Merhaba çocuklar. Bu videoda denklem çözerken değişkenlerin hangi sayı kümesine ait olduğunu, nasıl kullanılacağını ve değişkenlerin kaç değer aldığını nasıl bulacağımızı örneklerle tamam irdelemeye çalışacağız. Birinci örneğimizde diyor ki A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Bu bilgileri mutlaka okuyoruz. Hangi sayı kümesinde olduğunu, efendim farklı değerler mi isteniyor, rakamlar farklı mı, efendim tek mi, çift mi, verilen bilgileri çok iyi takip ediyoruz. Çünkü ona göre çözeceğiz. Farklı pozitif tam sayı A ve B'nin toplamı yirmi olduğuna göre A çarpı B'nin çarpımını alabileceği en küçük değeriyle en büyük değerin toplamı soruluyor. Şimdi burada ve derslerde de konuştuğumuz gibi toplamı sabit olan sayılar birbirine yaklaştıkça çarpım artar, uzaklaştıkça azalır. O zaman A ve B'nin birer farklı pozitif tam sayı olduğunu da unutmadan diyeceğiz ki birbirine en yakın, farklı demeseydi on on seçerdik A'yı da B'yi de, ama farklı dediği için mecburen ne yapacağız? Biri'den bir tane eksiltip diğerini ekleyerek dokuz ve on bir seçeceğiz. Ve böylece dokuz çarpı on bir eşittir doksan dokuz ile A B çarpımının en büyük değerini bulacağız. Birbirinden uzaklaştırdıkça da çarpım küçülecek. En uzak normalde mesela pozitif demeseydi sıfıra yirmi alırdık. Ama pozitif dediği için bire on dokuz alacağız ve ikisini de farklı pozitif yaptık. bir çarpı on dokuz çarpımları en az on dokuz değerini alabilir diyeceğiz. Toplamları soruluyor. on sekiz elde var bir, yüz on sekiz olarak cevaplayacağız. X ve Y doğal sayılardır. X, Y kırk sekiz olduğuna göre X artı Y toplamı en az kaçtır? Şimdi ikinci örneğimizde de yine X ve Y için alternatifler mevcut. Örneğin şuradan takip edelim X ve Y'nin neler alabileceğini ve sonra sonucu çözümü bulmaya çalışalım. Doğal sayı olacak. Yani negatif değer veremeyiz. Kesir küsür veremeyiz. Doğal sayı dediğine göre eğer şartı sağlıyorsa sıfırı da alacağız. Ama şu an bir çarpım kırk sekiz olduğuna göre sıfır olamaz. O zaman x'e bir vererek başlayalım. Y bu durumda kırk sekiz olacaktır. iki olsa yirmi dört, üçe, on altı, dörde, on iki bu şekilde sağlayarak gidiyor. beşe atlıyoruz, altıya, sekiz.
Daha sonra değerlerimiz tekrar döndüğü için bir daha yazmıyorum. on ikiye dört, on altıya üç zaten onları ele aldık. Şimdi bu toplamların içinde en az olan ne olacak? Bakalım. Burada toplamımız kırk dokuz, yirmi altı, on dokuz, on altı ve on dört. Demek ki önceki soruya karşılık olarak çarpım sabitse birbirine yaklaştırdıkça da toplamımız en az oluyormuş. Uzaklaştıkça toplam en çok olacaktır. Eğer en çok değer sorulsa kırk dokuz diyecektik. En az dediğine göre on dört diyeceğiz. Unuttuğumuz zaman işte yakın mı olacaktı, uzak mı olacaktı? Bir sayı değeri vererek kendimizce hemen bir e, denklem kurup oradaki değerleri göz önünde bulundurarak bu çarpım sabit olduğunda toplam nasıl değişiyor ya da toplam sabit olduğunda çarpım nasıl değişiyor hemen hatırlayıp ona göre çözümümüzü yapabiliriz. Her zaman da zihnimizde ezbere o bilgi bulunmayabilir, bulunmak zorunda da değil. Üçüncü örneğe geçelim. A B C birbirinden bakın farklı, sonra da diyor doğal sayılardır. Bunu bir kenara koyalım. Mesela tam sayı eğer A B C'den biri çözerken negatif filan değer bulsak yanlışlıkla çözüm kümesi almayacağız. Çözümümüze almayacağız. Bu noktada uyanık olacağız. Bakıyoruz neyi soruyor? A'nın alabileceği en büyük değeri sorduğuna göre adetimiz olduğu üzere ne soruluyorsa onu önce bir yalnız bırakıyorum. üç A burada kalsın solda. iki B ve dört C'yi denklemin sağına eksi iki B eksi dört C olarak alıyorum. Sonra kenara A, B, C bir karışıklığa kurban gitmemek için de değerlerimi takip edeceğim şekilde bir şema çiziyorum. Şimdi doğal sayı olacaklarını unutmayalım. Ne istiyoruz? <clears throat> A'nın en büyük olmasını istiyoruz. Yani A değeri alabileceği en büyük değeri alması için yetmiş beşi eksilten iki B ve dört C olabildiğince küçük olmalı. Küçük tercih etmeliyim. E, katsayısı da büyük olan C'nin de e, B'ye göre daha küçük olmasını tercih etmeliyim. Mesela e, birbirinden farklı doğal sayılar dedi. Doğal sayı ve C'ye sıfır değeri verebilirim. Bu durumda yetmiş beş eksi iki B'ye kaldık. Tabi sonucum da üç A'ya eşit olacağı için üçe bölünecek bir değer bulmam gerektiğini de unutmuyorum. B'ye bir versek, hani olabildiğince cimri davranacağız ya yetmiş beş az eksilsin diye. Ne oluyor? Ne buluyoruz bakın? yetmiş üç buluyoruz. Onu da üçe böldüğümüzde tabii yetmiş üç bölü üç arzu ettiğimiz bir sonuç değil. Doğal sayı arıyoruz. O zaman istemeye istemeye mesela B'ye bir de iki verelim. Yani küçük değer vermek istiyorduk ama ne yapalım? Ne olur? Bu sefer yetmiş beşten dört çıkarırız. yetmiş bir bölü üç yine doğal sayı değil. Yine işimize yaramadı. O zaman B'yi daha fazla artırmadan birer değer versek şöyle bir, bir. Ne olur? yetmiş beş, altı çıktık. Efendim altmış dokuz, üçe böldük ve yirmi üçü bulduk. Bakın Şimdi doğal sayıya ulaştık ama bizden farklı değer istediğini unutur da yirmi üç bir bir dersek o zaman yanılmış oluruz. Diyoruz ki tamam, güzelce denklemi sağlandı, doğal sayılar bulduk ama sorunun farklı değer olma şartı sağlanmadığı için bunu alamıyoruz diyoruz. Devam ediyorum. Yine sıfır verelim. Bir de üçü deneyelim. Hani bir bir ile olabildiğince az tutma çabamızla bir sonuca varamadık. B'ye bir de üç değeri veriyorum. Böylelikle ne olur? altıyı çıkardık. altmış dokuz, üçe böldük. yirmi üç. Yine yirmi üç buluyorum ama bu sefer A, B, C farklı değerler. Böylece diyorum ki A'nın alabileceği en büyük değer yirmi üç olacaktır. Dolayısıyla bakın çözerken sayı kümesine dikkat ettiğimiz gibi diğer şart olan farklı olmalarına da dikkat edeceğiz. A'yı acaba en büyük değer yapıyor muyuz? Yoksa birdenbire B'yi C'yi aslında olabileceğinden fazla değerler vererek A'yı küçülttük mü, küçültmedik mi? Bunu da hep böyle gözeteceğiz. Evet, çok sık karşılaşılan bir soru tarzı. Bunun da e, x, bu denklem üzerinden de x, y'nin değerlerinin nasıl bulunduğunu ve hızlıca nasıl bulunduğunu asıl, tamam mı, öğrenmekte fayda var. Sürekli karşımıza gelecektir bu. X, Y pozitif tam sayılardır. Bakın farklı filan demiyor. Pozitiflik bir kere aklımızda kalsın. Yani sıfır kullanamayız. Negatif tam sayılar kullanamayız. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bu tür sorularda önce bir tane değer buluyoruz. Olabilecek en küçük değeri. Mesela x'in olabilecek en küçük değerini bularak işe başlayabiliriz. X, Y'yi takip edeceğim şemamı da şuraya çizeyim. Ee, öncelikle şimdi pozitif tam sayılar dedi. Y'ye e, ama x'i bulmak adına y'ye bir sıfır verelim. Y'ye sıfır verdiğim zaman ne oluyor? üç x artı sıfır eşittir altmıştan x'i yirmi buluyorum. Yani bir değer çifti, denklemi sağlayan bir değer çiftine ulaştım. Ama pozitif tam sayıları dediği için bunu almayacağım. Sonra diyoruz ki bu denklemlerde x'imiz y'nin katsayısı olan beş beş değişecek. Y de x'in katsayısı olan üç üç değişecek. Yani hemen hızlıca şunu söyleyebilirim. X'i beş azalttığımda on beş buluyorum. Y'yi de üç artırdığımda tabii üçe ulaşıyorum. Bir bakalım on beş ve üç sağlıyor mu? Kontrol edelim. üç çarpı on beş artı beş çarpı üç eşittir. Bakıyorum otuz, özür kırk beş artı on beşten altmışı sağlıyor bakın. Yine aynı şekilde beş azaltıp on, üç artırarak altı bulsak acaba sağlıyor mu? üç çarpı on, beş çarpı altı, otuz artı otuzdan yine sağladı görülebiliyor. Bu böyle devam edecektir. O zaman bir beş daha azaltıyorum, bir beş daha azaltıyorum, sıfır. Bunu da üçer üçer artıyorum. dokuza on iki. Ancak unutmuyoruz. Ne dedik? Pozitif tam sayı. Dolayısıyla y'nin sıfır olması, en altta da x'in sıfır olması kabul edilemez. X'in alabileceği demek ki üç değer varmış. Bunların toplamı soruluyor. on beş, on ve beş. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler toplamı otuz. O zaman x, üç x artı beş y eşittir altmış denklemi üzerinde böyle uğraşmak, yani iki mi versem, üç mü versem, y'ye beş mi versem filan diye e, orada kıvranmak yerine ilk başta sağlayan bir değer çifti, x, y için bir değer çifti bulduktan sonra x'leri y'nin katsayısıyla, y'leri de x'in katsayısıyla birini artırıp birini azaltarak tabii ki denklemin kontrolünde hızlıca bize denklemi sağlayan değerleri bulma imkanı veriyor. Bu çok güzel bir yöntem, çok zaman kazandıran bir yöntem. Bunu mutlaka aklımızda bulunduralım. Gelelim <clears throat> bir çözümleme sorusuna. Şimdi derslerimizde de sık sık söylemiştik. Eğer harflerle iki basamaklı, üç basamaklı sayılar yazılıyorsa aklımıza ilk gelecek iş çözümleme olmalı demiştik. Ki A B C sayısını hemen nasıl çözümlediğimizi hatırlayalım. yüz tane A, onlar basamağında olan B için on tane B ve bir tane C'den oluşuyor diyoruz. C B A'yı aynı şekilde çözümlüyorum. yüz C, on B ve bir tane A. E, payımız için bunların birbirinden çıkarılması gerekiyor. Çıkarmamı yaptığımda yüz A'dan bir tanesi gitti. doksan dokuz A. Efendim on B'ler sadeleşti. bir C'den yüz C çıktı. Eksi doksan dokuz C. Bunu da doksan dokuz parantezini alırsak A eksi C olarak yazacağız. Aynı işlemleri A C ve C A için de yapıyorum. on A artı C, C A'yı da on C artı A olarak çözümleyelim. Yine çıkarmamız gerekiyor. Böylece on A'dan bir tanesi gitti. dokuz A, C'den on C çıktığı zaman eksi dokuz C, dokuz parantezini alıyorum. A eksi C. Bunları sorumuzdaki gibi oranlıyorum. doksan dokuz parantezinde A eksi C bölü dokuz parantezinde A eksi C yazarsak bakın zaten her ikisi de çarpım durumunda olduğuna göre A eksi C'ler sadeleşecektir. doksan dokuzu dokuza böldüğümüzde de on bir bulacağız. A, B, C, X, Y, Z gibi böyle harflerle sayılar verildiğinde mutlaka çözümlemeye müracaat ediyoruz, unutmuyoruz. A, B, A, A ve B, B iki basamaklı doğal sayılar. Bakın yine rakı harflerle bize sayılar verdi. Hemen çözümlüyorum lafı uzatmadan. A A'yı on A artı A olarak çözümledim. Yani on bir A. Aynı şekilde on B artı B yani on bir B eşittir altmış altıymış. O zaman on bir parantezinde yazarsak A eksi B altmış altı. Böylece A B farkının altı olduğunu buluyoruz. Buna göre A B doğal sayısını alabileceği en büyük değer nedir diyor. Şimdi A ve B'nin değerlerini takip edeceğim. Yine tablomu çizeyim. A'nın B'den altı fazla olduğunu ve bir rakam olduğunu unutmayacağız. Yani A en fazla dokuz olabilir.
Böylelikle B'ye sıfır verdiğimizi farz edelim. altı, bire, yedi, ikiye, sekiz, üçe, dokuz. Ancak burada şuna hemen dikkat etmemiz gerekiyor. Bakınız B B iki basamaklı sayı denmiş. O zaman B'nin sıfır olması kabul edilemez. sıfır sıfır diye iki basamaklı sayı olamayacağına göre en başta şu seçenek şartları sağlamadığı için eleme, elenmelidir. Buna bakıyoruz. Zaten A B'nin alabileceği en büyük değeri şurada doksan üç olarak görüyoruz. A dokuz, B üç olmalıdır. Yine çözüme giden yolu görüyorsunuz. Çözümlemeden geçiyor. Rakamları fark toplamının üç katına eşit olan iki basamaklı doğal sayı. Peki iki basamaklı bir doğal sayıdan bahsediliyor. A B'mizi yazdık. Bilgisi ne? Başka bir bilgi. Rakamlar toplamının yani A artı B'nin efendim üç katına eşitmiş. Yani soruyu okurken zaten bize denklemi kurduruyor eğer dikkatli olursak. Hemen çözümleme yapıyoruz. Çünkü çözümleme yapmazsanız eşliğin sol tarafında A B iki basamaklı sayı, sağ tarafta rakamlar toplamı, yani bir nevi denklem modunda. O yüzden, o zaman bu ikisini benzetmek zorundayım. A B'yi on A artı B diye çözümlersem iki tarafı da artık cebirsel ifade olarak yazmış oluyorum ve denklem çözümü yapabiliyorum. on A artı B, üç parantezini de açıyorum. üç A artı üç B efendim yedi A eşittir iki B sonucuna ulaştık. E bu eşitliğin sağlanması ve A'nın B'nin de rakam olması ikisi bir araya gelince A iki, B de yedi olmak zorunda. Başka türlü bu denklemi sağlayacak A, B değerleri rakam olmayacaktır. O da bizim sorumuza uymayacaktır. Bu doğal sayısı bize soruluyor. A B yirmi yedidir. Bakalım gerçekten de rakamlar toplamının yani A artı B'ye bakıyorum. dokuzun üç katı mıdır? Evet, gerçekten de soruda verilen şartları sağlayan doğru bir çözüme